Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir dağ yürüyüşü yapalım dedik. Dağlara geldik. 3000-3500 metrelik bir rakımdayız. Şöyle göstereyim, bizim en yüksek dağımız şu karşıdaki. Bundan daha yüksek bir dağ yok arkadaşlar. Şuradan size alt tarafı göstereyim. Dağların uç taraflarında karlar var. Şu an buralarda kar yok ama şu altlarda küçücük ışık gözüken yerler, köyler, yerleşim yerleri. Bu tarafta şu ileride yakınlaşayım biraz. Şurada gördüğünüz yer göl arkadaşlar. Buranın ilerisinde de bizim ahırımız var. Ne kadar yükseklikte olduğumuzu siz tahmin edin. Gerçekten çok yoruldum. Hemen hemen 2 saattir yürüyoruz. Bir 2 saatlik daha yolumuz var arkadaşlar. Yasaklarda evde otura otura artık insan sıkılıyor. Boş vakitlerini değerlendirmek istiyor. Biz de bir dağ yürüyüşü yapalım. Gezelim, sonunda da bir et falan ızgara yaparız dedik. Eğer yabani hayvan veya dağ keçisi rastlarsa bunun görüntülerini de hayvanlara zarar vermeden tabi bunun görüntülerini de sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bir manzarayı göstereyim size yavaş yavaş. Gerçekten de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şu an yavaş yavaş hava aydınlanıyor. Biz çıkarken her taraf karanlıktı. 4.30 gibi çıktık. Şu an saat 7 civarlarında. Güneşin doğuşunu, şu manzarayı sizinle de paylaşmak istedim. Bir mola verdik arkadaşlar. Biraz dinlenip sonradan yolumuza devam edeceğiz. Bu arada sizlere manzarayı göstereyim.
Dediğim gibi dağların uçlarında biraz kar var sadece. Bulunduğumuz yerler şu an soğuk ama -10, -10 civarlarında kar falan yok. Sabah bir kırağı vardı. Bu yavaş yavaş kalkıyor. Sadece dağların zirvelerinde kar var arkadaşlar. O da çok yok. Gerçekten de manzarası çok güzel. Siz de görün istedim. Arkadaşlar, çıktığımız yerler o kadar dik ki sadece ayak ucunda çıkıp parmak uçlarında çıkabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Az bir yolumuz kaldı. Bayağı zirveye geldik. Aşağısını da göstereyim size. Aşağılarda şöyle en yakın yerleşim yeri şurada bir küçük bir köy var gördüğünüz gibi. Ondan metrelerce yukarıdayız. Şu an neredeyse 3000 metrelik bir rakımdayız. Bulutların hareketini rahatlıkla görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu ama onlar da rüzgarın etkisiyle sol tarafa doğru hareket ediyorlar.
Evet arkadaşlar, şu an hemen hemen zirveye geldik. Bir ateş yaktık ısınmak için. Ayaklarımız da ıslandı, üşüdük de. Burada biraz dinlenip çay içip yolumuza devam edeceğiz.
Ben kaldırırım, sen altına gel.
Evet arkadaşlar, şu an sizlere güzel bir manzara yakaladım. Şu gördüğünüz yer Tortum Gölü. Ahırı da göstereyim size. Şurada beyaz olarak gördüğünüz yerde bizim ahır oluyor arkadaşlar. Ne kadar uzakta olduğumu buradan görebilirsiniz. Gerçekten buranın manzarası çok güzel. Göl, dağların zirvesi. Gerçekten çok güzel buralar. Geçtiğimiz yolları da sizinle paylaşayım arkadaşlar. Çok küçük bir yol var. Şöyle gördüğünüz gibi bu yoldan gitmeye çalışıyoruz.
Burası biraz daha ormanlık alan. Geldiğimiz tarafta hiç ağaç yoktu. Burada bir sık olmasa da birazcık ağaçlarla çevrili. Evet arkadaşlar, son ateşimizi de yaktık. Birazdan yemekleri yiyip evlere geri döneceğiz. Yavaş yavaş videonun da sonuna geldik. Şarjım da bitmek üzere. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.